Evet Adacığım, anlat şimdi bana. Bu challenge dediğin şey nasıl oynanıyor?
Barbie Kombin Challenge söylemiştim ismini.
Tamam. Evet.
Şimdi böyle ben kutu bulamayınca kalem tıraşların içine koydum ama.
Tamam.
Bak şimdi taş kağıt makas yapacağız. Hangimiz kazanırsa. Evet yapacağız, bekle. <laughs> Sonra böyle şu kalem tıraşlardan birini böyle gözümüzü kapatıp seçeceğiz.
Tamam.
Sıraya koyalım şunları be.
Koyduk.
Şöyle. Bir tane de Barbie'lerden var.
Tamam, bir tane de bunu alalım. Hı. Tamam.
Aslında Barbie'leri sonra seçeriz. Sonra dediğim mesela sen gözünü kapattın, bunu seçtin.
Hı. Tamam. Önce başlayalım mı seçeceğiz taş kağıt makasla?
Bakıyorsun.
Önce kimin başlayacağını seçelim mi?
Ya önce şey anlatayım öyle.
Ne?
Anlatayım öyle seçersin.
Tamam, bir taraftan da başlayalım. Ben çok heyecanlanıyorum çünkü.
Dur bekle. Sonra işte diyelim elbise çıktı.
Tamam.
Herkesin iki tane seçme hakkı var.
Tamam.
Barbie'lerden bir tane seçiyor. Sonra ikinciye belki yetişir.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Sonra bunları böyle Barbie'ne giydiriyorsun.
Tamam.
Sonra kim en güzel şey yaparsa o kazanıyor.
O kazanıyor. Tamam, o zaman başlayalım.
Tamam.
1, 2, 3.
De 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 de.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hadi başla.
Kapat diyorsun ama gözlerimi.
Evet, kapat gözlerini canım.
Çok merak ediyorum hangisini, hangisi bu?
Tamam. Ne var?
İçin kalem tıraşlar, çöpleri falan. Bunların üstünde numaralar yazıyor.
Elbise.
3. 3 numara, 3 numara, 3 numara.
Bu 2, bu 3.
<laughs> Güzel bir şey geldi.
Evet, bu senin elbisen. Şimdi bende mi sıra?
Evet. Sıra sende sıra. Sıra sende sıra.
Tamam şimdi. Tamam, okey, ben şimdi seçeyim.
Ama 3'ü 3 3 3'ü içinden alıyoruz. 3 düştü mü oraya, ben de merak.
3 zaten içinde yok.
Ne oldu?
Var, evet. Tamam, 3'ü aldım.
He, 3'ü ver. 3 kenara.
3 burada. Okey.
Anne şu çöpleri de atayım.
Çöpleri de tabii anneciğim. Kalemtıraş çöpleri de gelmiş. Şimdi bunları karıştıralım böyle bir.
Evet, karıştırıyoruz. Sen gözünü kapatıyorsun ya.
Tamam, böyle bir karıştıralım. Evet, tamam.
Anne kapat gözlerini.
Anneciğim ben gözlerimi ellerim olmadan da kapatabiliyorum. Hadi seçeyim artık.
Tamam dur bekle, seç. Tamam.
Bunu seçtim.
Ne?
Üst seçiyorum.
Üst. Benim ikinci seçme hakkım
Şunu seçiyorum. Bir numarayı.
1.
Bir numara, evet. Bir numarayı içinden aldım.
1 üst üst üst. Burada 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 burada. 1 numara.
Tamam. Süper. Bence çok güzel bir şey geldi.
Şimdi ben tekrar seçiyorum ama bu birinci tur.
Tamam.
Şimdi ikimiz de iki kere seçince
Ya alt çıkmazsa, hep üst çıkarsa? Kızımın altı çıplak mı kalacak?
bir fikrim yok.
Bence şu anda elbiseyi ve üstü alalım buradan. Ama sana gelmedi. Ha, neyse. Hadi bakalım, devam.
Tamam. Kapatıyorum gözlerimi, karıştır.
Tamam. Karıştırdım. Seç.
Seçiyorum, seçiyorum.
Hadi Ada.
Anne merak ediyorum şimdi bu. Hadi bakalım. Bu neymiş? Alt.
Alt. Elbisenin altına bir tane de alt pantolon giyersin artık. Yılın en şıkı seçilirsin.
Teşekkür ederim dedeciğim. Sağ ol.
6 numara. Altlardan 6 numara.
6.
Teşekkür ederim dedem.
3.
Sağ olasın.
Altlardan 6 nerede ya?
Altlardan 6 numara yok.
<laughs> Ablanın onlar.
Bir dakika, nereye gitti?
Onlar ablanın. Elleme.
1, 2, 3, 5, 4 de yok zaten.
Elleme dedem.
Altlardan. Hatta 6 numara hiçbirinde yok. Ha, 6 numara. Etek.
Ama hayır anne.
Ne? Ama öyle.
Ama
Bu da 6. Hadi sanki birazcık burası karışık olmuş.
çünkü bu bunun, bu bunda.
Tamam.
Bu etekleri.
Elbiseler, etekler.
Neyse bu da altlardan. Tamam hadi. Çok çok kötü bir...
Çok güzel oldun. <laughs> Ver bakalım 6'yı.
Ay bir dakika. Şu altı. 22. Ya of, alsana şunu.
Şöyle mi yapsak acaba?
Gerçekten şimdi.
Tamam.
Sinir oldum. Şunu da içine koyuyorum. Ama çöp çıktı ya.
Biraz da pasaklıyız.
Evet kapat bakalım gözlerini.
Şimdi sıra bende. Hadi karıştır.
Sakın açma. Anne açmıyorsun.
Anneciğim açmıyor.
Tamam seç. Anne bir dakika düşürüyorsun ama sen.
Ben bunu seçtim.
Tamam. Bu ne? Etek.
Etek. <laughs> 2 numarayı seçiyorum.
Ki bakmadın değil mi?
Hayır. Ve benim kombinim hazır.
<laughs> Çok güzel. Harika.
Biri yapıyor mu?
Şimdi Barbie'ler.
He?
Sıra bende Barbie'lerde.
Oyun oynuyor. <laughs>
Dedet. Silgi.
Deminden yapıyor mu?
Sıra Barbie'lerde.
Sıra bende.
O zaman şöyle karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım.
Kaldır, sallayayım mı seni? Sallanacak mı?
Hadi seç.
Evet.
Seç bakalım bir tane.
<sighs>
He?
Hadi Ada Melek.
Hadi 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 hadi.
Tamam hadi seç birini.
Şansıma şansıma. Gözünü kapatıyorsun.
Ablanın o, ablanın, elleme.
Bir. Bir numara, bir numara, bir.
Oo, 1 numara. 1 numaralı Barbie nerede?
Elleme, elleme, dayak yersin. Ablanın o.
4 mü bu be?
O senin değil, ablanın kitabı değil mi?
Hayır. 4 orada. 1, 2, 3, 4. O bir ada.
Şansıma bakar mısın? Ne geldi ya?
<laughs>
Bu ne ya?
Sıra bende, sıra bende.
Gamze geldi, Gamze.
Gamze mi onun adı?
Gamze değil.
Ablanın.
Bakayım bana ne gelecek.
Gamze seçeyim.
Ve 3 numara.
Ablanın.
3 3 3 3.
Ablanın.
<laughs>
Ya! <laughs> Neyse zaten kombinim biraz kötü oluyor.
Benim tatlım.
Evet hadi bakalım.
Ablanın o, elleme.
Anne üstündeki numaraları çıkartma.
Hı. Tamam.
Dedem.
Çünkü ikinci şeyi yaparsak tekrar numara vermeyi.
Hayır, elleme. Ablanın dedim o. Elleme artık.
Bence bu challenge'ın
Ablanın o.
Galibi benim.
galibi benim.
Benim.
<laughs>
Çünkü benim alttan eteğim gözükmeyecek belli ki.
Yapacak bir şey yok. Eteğin gözükecek tatlım.
Da, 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 da.
Ya. Tamam ben onun üstlerine de kullanabilirim yani.
Etek üst yani bir küçük oda çıkıyor. Bir dakika, ben niçin gözükmüyorum acaba? Kenara geçmişim.
Bilmem.
Çılgın. Çılgınım çılgın. Şuraya bağlayamıyorum. Neden bağlıyorum ya? Neyse. Nasıl? Aslında böyle bayağı yakışıyormuş ya. İyice ben ikinci.
Bence benimki en güzeli olacak.
Kesinlikle en güzel olacak yani seninki.
O zaman bu oylamaya sunalım bu challenge'ımızı, olur mu?
Olur.
Adamı ben mi?
Kesinlikle ben olacağım.
Göreceğiz.
Yorumlara yazarsınız artık.
Yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Aslında ben bir tane daha yaptım.
Ada benimki bitti.
Benimkinin totosundan geçmiyor ama bu etek. <laughs> Çünkü bu Chelsea'nin eteğiydi.
Ha, o zaman onu başka bir şey olarak kullan. İlla etek olarak kullanmak zorunda değilsin.
Ne olarak kullanayım anne? Kolye olarak falan mı kullanayım yani? İçine mi giydirseydim acaba? Bence bunun yerine ben bir tane yeni seçeyim.
Efendim?
Bence yeni seçeyim.
Neden öyle bir şey? <laughs> Allah Allah.
Çünkü girmiyor ya totosundan. Çok güzel olmuş bari.
Arkadaşlar benim bebeğim bu. Bence gayet de şık oldu.
Kendi bebeğim diye diyorsun.
Biraz sonra Adanınki de gelecek, görürsünüz. Bu challenge'ın birincisi benim.
Tamam, toka yerine de kullanabilirim.
Hadi bakalım.
Yani. Toka yerinde de.
Adanınkini bekliyoruz inşallah. Bugün giyinip gelirse kendisi. Hiç hoşlanmam bekletilmekten.
Bayağı kısa oldu ama. Bir dakikada ikinci turu yapacağız daha.
Tatlım. Bence birinci turu sonuçlandıralım. Küçüğümüz de ortalık süpürüyor.
Bence güzel oldu. Ne dersiniz?
Ateş. Merhaba demek ister misin? Merhaba. Merhaba demek ister misin anneciğim?
Arkadaşlar. Benimki de bu. Şöyle göstereyim.
Evet. Oylamayı açıyoruz canlar. Evet. Bu da küçüğümüz. Buna da oy vermek isteyenler varsa verebilir. <laughs>